Selam. O kadar hastayım ki. <coughs> Bugün üçüncü günüm ama çok kötü. Selam. Acile gidiyoruz. Ben gittim aslında. Pazar günü akşam acile gittim. Bana işte e, antibiyotik yazmadılar. Dediler ki hani grip veya sinüzitin azmış olabilir. E, o yüzden şey böyle hani aferin falan yazdılar. Ama hala bu durumdayım. Aslında bunun için gitmiyorum bu arada. E, galiba parmağım çıktı. Yani böyle dayanılmayacak bir acısı yok. Ama mesela böyle kapatırken bu çok acıyor. Hani böyle kapatamıyorum. Hani onun içinde bir şey olmuş. Bence çıktı çünkü kırık olsa duramaz. <laughs> Onu göstereceğim. Göstermişken de hani şu an bu durumdayım. İşte hani yapabileceğimiz bir şey var mı diyeceğim. Bakın yeni yapılan metro. Yani fotoğrafımı çekeceğim. Ben şimdi hastaneden geldim. Serum takmadılar. Yani inat ediyorlar. İğne de ilk önce dedi ki hani vuralım, sonra dedi ki sen git yat dinlen ya yaptı. Yani ben pes ediyorum. Gerçekten ben pes ediyorum. Bu konu artık çok bunaldım. Yani hasta olmaktan nefret ediyorum. İşte bir de böyle şeylerle uğraşınca, çünkü iki buçuk saat sıra bekledim ve gerçekten orada daha çok hasta olduğuma inanıyorum yani. Hazırlanmaya başladık.
Evet.
Kombini göster doğum günü kızı.
Kombinimi gösteriyorum. Siyah bir elbise, Nike blazerlar, Sude Çimen'in çok güzel olan çantası ve taşlı tacım.
Wow, çok güzelsiniz. Wow.
Just wow.
<laughs> Abi çok iyi gerçekten. Tamam o zaman. Doğum gününden önce şimdi hediye almaya gidiyoruz. Onur hediye alacak. Ay, çok güzel çıkıyorum. <laughs>
Bana da gelmedi. Bence
Evet, Lara'yı bekliyoruz.
Çünkü ya en azından deneysel takılsın artık.
Kanalıma bir şey söyle.
Arkadaşlar takipte kalın. Başarılı içerikler yolda geliyor. Biri bana püskürttü.
Evet. Nuriye kanalıma. Evet.
Kafası güzel, ciddiye almayın.
Cansu.
Bu da son aşkı. Şat şat. Hadi Cansu. İşte bu.
Biraz daha dön bize.
Lara yamuk tutuyorsun.
O şu an kendisi yamuk bence yani. <laughs> O yüzden.
Evet Can. Lara yirmi bir yaşına girdi. Ne düşünüyorsun?
Umarım yeni yaşı e, ona çok iyi gelir. İstediği her şey gönlünce olur. Onu çok seviyorum. Yeni yılı kutlu olsun. Yeni yaşı kutlu olsun.
Evet Onur. Lara yirmi bir yaşına girdi. Ne hissediyorsun?
Yani daha henüz çocuk.
Evet Sude. Lara yirmi bir yaşına girdi. Ne hissediyorsun?
Lara, aşkım. Sen benim neredeyse yedi sekiz yıllık arkadaşımsın. Seni çok seviyorum. İnşallah yeni yılın da her zaman gibi mutlu ve güzel geçer. İyi ki varsın.
Evet.
Lara sen var ya benim hayatımın anlamısın. Daha bir şey demeyeceğim.
Aa! Evet. Ne düşünüyorsun?
Bütün sevdiğim insanlar bir arada o kadar mutluyum ki gerçekten hepinizi çok seviyorum aşklarım.
Evet Cansu.
Ya ben gerçekten Lara'yla bu, bu sene bir şekilde denk geldiğimiz ve yakınlaştığımız için çok mutluyum. Bir anda o kadar yakın bir arkadaşım oldu ve o kadar beni anlayan bir insan oldu ki ona sahip olduğum için gerçekten çok
Ya ağlayacağım. Evet Yaren.
Biz Lara ile Cansu sayesinde tanıştık ama iyi ki tanışmışız. Biz Lara ile aynı burcuz ve Lara'yı en iyi ben anlarım. O yüzden onu çok seviyorum. İyi ki doğdun.
Evet Elif.
Lara benim tam olarak bebeğim.
Antalyalı
Böyle kendim doğursam bu kadar severdim gerçekten. Tam olarak bir bebek. Onu çok seviyorum. İyi ki doğmuş, iyi ki hayatımda.
Aa, o zaman Lara'yı gidin. Hemen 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 şatlanıyoruz.
Bir dakika.
Lara'ya.
Ama bir düşünseydin.
Kesiyorum yani, edit yapıyorum.
Şu an ne söylesem hiç bilemiyorum ki ya.
Ay bak çok
Birazdan, birazdan.
Tamam. Çok beyefendi. <laughs> Çok iyi duruyor. Ee, evet Onur Bey. Ne içiyorsunuz?
Evet. Kombucha.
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 Gösterin bakalım, tanıtın bize.
Ya bunun şeydi bu. Normalde farklı bir markası vardı. Onu ben çok seviyordum. Sonra bu oldu. Bu biraz daha lokal gibi. Aynen, mavili kapı falan diye bir şey.
Aromalı mı bu da?
Ha? Bu sade olanı altı çeşidi var.
Aromalı mı bu da?
Ee, zencefillisi var. Lavantalısı var. Sonra yaseminlisi mi vardı? Onu tam hatırlamıyorum.
Papatya var mıydı?
Onu hatırlamıyorum.
Mokta vardı galiba.
Tarçınlı var. Hepsini denedim neredeyse. Ama sadesini de buldum ama hiçbirinde bulamadım.
<laughs>
Ama diğeri daha güzel dediğim gibi. Bunun bir böyle gazı kaçmış gibi bir şeyi var. Hoşuma gitmiyor.
Hı.
Normalde gazlı içecek değil galiba bu zaten aslında da. Şey, soda gibi birazcık herhalde.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim efendim.
<laughs> Kendimi çekecektim ama makyajsız olduğum için çok soluk duruyorum. <laughs>